Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte beraber çilekten, muzlardan bir çok güzel bir kek yapacağız sizinle. Haydi o zaman çok teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için de ayrı. Haydi o zaman malzemeler ve arkadaşlar iki tane yumurtamızı kıracağız. Şöyle.
Hı hı. Bunlar malzemeler sadece.
Malzememiz çilek, muz, süt, yağımız var. Şekerli vanilyamız var.
Kabartma tozu olarak biz karbonat kullanacağız Başak.
Evet, karbonatımız var.
1,5 çay kaşığı olabilir. Evet, evet unumuz, yağımız klasik kek malzemeleri değil mi? Ama biz baktık evde şey var, bak 4 tane muzumuz vardı.
Evet.
Yumuşamıştı dedik hadi Başakçığım bir kek yapalım değil mi?
Evet, aynen öyle.
Hadi bakalım yumurtaları kır sen.
Tamam.
Güzelce.
Hiç patlatmadan
Bismillah. Hı hı. Olsun. Kek de patlayabilir. <laughs> Önemli değil.
olsun.
Hı. Evet. Güzel.
Neyse. Olsun.
İyi kır.
Evet.
Güzel. Şimdi ne yapıyoruz Başakçığım?
Patlatmadan kırdım. Şimdi
Dur.
ve şekerimizi koyacağız. Koyduk. Hemen.
Bir su bardağı şekerimizi de koyduk. 2 yumurta. Ne yapacağız? İyice çırpacağız Başak. Yumurtayla şekeri çırpmak neden önemli biliyor musun?
Neden?
Kekimizin çok güzel kabarması için, yumuşacık olması için.
Hmm.
Yani iyice çırpalım. 5 dakika en az. Güzelce çırpalım. Evet, Başak çırparken ben de arkadaşlar bu arada muzları ezdim. Güzel içine katacağız. Başak şimdi yağı katalım kızım.
Tamam.
Hı? Yavaşça. Yağımızı katıyoruz.
Şöyle.
Hı.
Tamam.
Evet. Sütümüzü de katalım. Sıvıları önce katıyoruz.
Evet. Sıvılar her zaman önemlidir.
Ondan sonra katıları. Aferin. Şimdi bunu da karıştır bakalım.
Şimdi muzu da katacağız Başak'cığım. Bir dakika bekle. Evet, şöyle. Al bakalım muzu. Ben tutayım, sen şey yap. Muzu istersen çatalla da çekebilirsin.
O, olsun.
Yavaş, iyice.
İyice.
Bir de çatalla ister dene Başak'cığım. Hepsini bir dökebilmek için yani.
Çıtımızda.
Yukarıdan aşağıya kadar hepsini indir. Hı. Evet, indir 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 hepsini. Ha. İnşallah güzel olur. Sevgili takipçilerimiz de deneyebilirler. Evde çilek, muz varsa, değil mi Başak'cığım?
Evet.
Hı.
Tamam.
Tamamdır. Evet, çırp bakalım. Onu da çırpalım güzelce. Karıştır bakalım şöyle. Hı. Aferin. Evet Başak.
Ve sekiyoruz.
Hı hı. İyice aç. Vanilyamızı koyuyoruz. Muzumuzu koyduk. Çok güzel. Evet. Çok azıcık da bir kabartma tozu koyacağız. Çok az. Şöyle.
Evet.
Tamam. Zaten muz onu kabarttı bile. Çok güzel. Evet. Karıştır, karıştır, karıştır. Şimdi karıştırsın. Ben de unu dökeceğim yavaş yavaş Başak.
Tamam.
Tamam mı? Getir şu şeyin üzerine getir. Telin üstünde böyle hem de oradan şey olmuş olur. Bir bardak koyduk.
Evet.
Şimdi bunu bir yedirelim bakalım önce. Evet Başak. Aferin kızıma. Yedir bakalım. Şimdi fırınımızı 180 dereceye açtık. Önceden ısınmış olacak. Hı hı. Ver bakayım bir dakika. Şöyle şöyle karıştıralım. Çok fazla un almıyor. Sonra biraz ıslak olsun istiyoruz.
Evet.
Çok da kuru olmasın kek. Değil mi Başak? Çok kuru güzel olmuyor.
Evet.
Birazcık ıslak olsun bakalım. Çok az bir kabartma tozu kattık. Bir tane vanilya. 4 tane muz koyduk biz. Muzumuz biraz çok oldu.
Evet.
Ama olsun, önemli değil. Çilekleri de kekin üzerine dizeceğiz. Bir bardak koyduk unumuzu. Şimdi bir su bardağı süt, yarım su bardağı yağ, bir su bardağı şeker. Şimdi biraz daha un katalım bakalım Başakçığım. Birazcık daha şöyle kıvama gelsin.
Bence de.
Şimdilik 1,5 su bardağı oldu. Karıştır bakalım Başakçığım.
Evet, ben alayım Başak'cığım. Şöyle güzelce unumuzu yedirelim. Vanilyamızı koyduk, yağımızı koyduk, muzumuzu koyduk.
Evet.
Evet.
Evet. Sevgili takipçilerimiz.
Karıştırdık. 1,5 su bardağı unumuzu koyduk.
Evet.
Hı hı. Biraz ıslak olsun istiyoruz. Çok kuru istemiyoruz. Bu da eski klasik borcamlardan sevgili takipçilerimiz.
Ve biz de evet. Borcam.
Şöyle kalınlığı falan. Uzun ince kek kalıbına yakın yani. Bakayım. Metre şeyi falan yok. Tamam, böyle. Şimdi buna yağlı kağıt koyacağız biz.
Evet.
Hı? Yağlı kağıt sereceğiz. Yağlamayacağım. Yağlı kağıdımızı koyduk. Evet, boşalt bakalım Başak'cığım kekimizi.
Evet. Boşaltıyoruz. Evet.
Boşalttık kekimizi. Şimdi Başak'cığım çilekleri diz bakalım üzerine. Hı. Evet, evet, evet. Hı hı. İçine batabilir. Daha güzel. Kabarınca içinde kalır. Ben de beraber şöyle yapayım. Hop.
Evet.
Yan yana. Hı. Şöyle şöyle. Hop. Hı hı. Koy, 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 koy. Burada 10-15 tane, 10-15'e yakın çileklerimiz var. İkiye böldük ortasından. Hı hı. Evet Başak, devam. Hı hı. Evet. Güzel. Evet, devam. Eline dikkat et Başak.
Tamam.
Hı hı. Evet. Şimdi 180 derece ısıttık fırınımızı, götüreceğiz, koyacağız.
Evet.
İnşallah yaparsınız, yersiniz. Afiyet olsun hepinize. Sevgili takipçilerimiz, 45 dakikada pişti. Fırındaki halini göstermek istedim size. Böyle şimdi çıkaracağım. Bayağı sıcak şu anda. Bunun dışında zannediyorum güzel oldu. Bizim istediğimiz gibi biraz ıslak oldu. Öyle istiyor. Çok kuru istemiyor çocuklar, o yüzden. Bakalım. Şimdi biraz dinlensin. Sunumuna da geçeceğiz. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi tekrar çevireceğim. Evet arkadaşlar. Üzerine pudra şekerimizi de döktük. Gayet güzel. Hafiften yumuşacık oldu. Evet, şimdi sunumuna geçelim.
Evet Başakçığım, nasıl görünüyor? Tam istediğimiz gibi yumuşak kıvamda oldu değil mi?
Evet.
Hı hı. Şöyle netleştirelim. Evet. Yani tabii çileklerini çok koymuştuk üzerine biz. Ama olsun, çocuklar böyle seviyor. Başak bir lezzet. Hı hı. Turta gibi oldu yani. Değil mi Başak? Turta gibi.
Evet, evet.
Nasıl? Beğendin mi?
Çok beğendim.
Hı. Yapacak olanlara afiyet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bol muzlu, çilekli bir kekimiz. Üzerine de pudra şekerini serptik. Böyle afiyet olsun sizlere. Evet.
Bay bay. Görüşmek